House of the Dragon 9. bölümde Yeşiller kurtlarını döktü desek yeridir. Yüreklerin ağza geldiği anlar yaşandı. Viserys öldü ve artık yeni bir kralımız var. Karşınızda Yeşil Konsey incelemesi 25. Kare sunar.
Come sit by my side. You've got a sad look in your
Ben bu başlığı daha önceki videoda fragman incelemesi sırasında da atmıştım. Tekrar birkaç söz söylemek istedim bu konuda. Çünkü Aegon'un tahta geçmesini meşrulaştırmak için Kraliçe Alicent bunu sık sık tekrar ediyor ve bir argüman olarak kullanıyor. Yani Aegon'un tahta geçmesini Viserys istedi diyor Alicent.
He told me he wished for Aegon to be king. And yet, with his final breath, he whispered to me that you should take his place on the throne.
Ben önceki bölümün sonunda Viserys'in ölmeden önce Alicent'la yaptığı konuşmayı tekrar tekrar seyrettim. Alicent'ın mimiklerine ve Viserys'in sözlerini nasıl anladığına dikkat etmeye çalıştım. Tüm bunlar sonrasında ben gerçekten de Alicent'ın Viserys'i yanlış anladığını düşünüyorum. Alicent Viserys'in kendi çocuğundan bahsettiğini zannediyor. Yani Alicent Viserys Aegon'un tahta geçmesini istedi derken bunu inanarak söylüyor, yalan söylemiyor. Bunu netleştirmek en azından benim için çok önemliydi. Şimdi devam edebiliriz. Ateş ve Kan tarihçileri Ejderhaların Dansı'nda ilk dökülen kanın hazinebaşı Lord Lyman Beesbury'e ait olduğunda hemfikirdir. Dizi bu noktada tarihçilerin anlatımına sadık kalmış. Ama dizinin bence maalesef, maalesef diyorum çünkü romandaki anlatım bu konuda daha güzeldi bence. Romanla ayrıştığı ve romana ihanet ettiği bir nokta var. Bu da Kraliçe Alicent'ın gösterdiği tavır. Bundan bahsedeceğim. Şimdi konseye bakıyoruz. Konseyde önce Otto Hightower Viserys'in öldüğünü ilan ediyor.
The king is dead.
Daha sonra işte birkaç üstünkörü sözden sonra işte Viserys'i ben çok severdim falan gibi timsah gözyaşlarından sonra konuyu hemen istediği yere çekiyor. Viserys'in ölmeden önceki son isteğinden ya da son dileğinden bahsediyor. Viserys son nefesinde kraliçesine son dileğini iletti. Bu da Aegon'un tahta geçmesi diyor. Otto Hightower bu sözlerinden sonra hızlı bir şekilde hem de ardı ardına neler yapılması gerektiğini sıralamaya başlıyor. Şehir muhafızlarında örneğin Daemon'a sadık olanları tespit etmişler.
There are two among the captains of the City Watch that remain loyal to Daemon. Let us replace them. Lord Lannister.
Hazine güvene alınacak falan diyorlar vesaire vesaire böyle şeyler söylüyorlar. Yani Otto Hightower doğal olarak tabii ki daha önceden hatta kraliçeden bile habersiz herkesle, masadaki herkesle anlaşmış. Tabii konseyde Kraliçe Alicent dışında tüm bunlardan habersiz bir tek kişi var. O da 76 yaşındaki deneyimli hazinebaşı Lyman Beesbury. Beesbury hemen Otto'nun sunduğu, yani Aegon'un tahta geçmesi için sunduğu Viserys'in son dileği gibi geçersiz ve saçma aslında bir argüman karşısında hemen tepkisini koyuyor.
This is seizure!
It is theft! It is treason at the least! It is...
Mind your tongue, Lyman.
Zaten Prenses Rhaenys de daha ilk anda, yani bunları duyduktan sonra ilk anda bu yaşananlara gasp demişti.
The king. And you are usurping the throne. It was my husband's dying wish.
Hazinebaşı Bisbury ve Prenses Rhaenys'in verdiği tepkiler aynı. Aslında tahtın resmi bir varisi varken Otto'nun aktardığı sözlerin hiçbir değeri yok. Otto bunları önemsiyor çünkü kendi istediği, kendi tezine destek veriyor bu sözler. Ama asıl olan şey resmi beyandır. Fısıltılar değil. İşte hazinebaşı Bisbury de bunu söylüyor.
And I will not believe that he said this on his deathbed alone with only the boy's mother as a witness.
Ama hazinebaşı konuşmaya başladığı zaman bir süre sonra tarafını belli edince Çakal Criston Cole hemen onun arkasına yaklaşıyor sinsice ve sonra acımasız Cole, lanet senin üzerine olsun. Senin sonunu çok merak ediyorum ve sen geberdiğin zaman ben buna üzülenler tarafında olmayacağım. Criston Cole her ne kadar o kraliçeye hakaret ettiği için ben böyle yaptım falan dese de alakası yok. Onun prensesi olan kini o kadar büyük ki Aegon'un yolunu temizlemek onun için bir onur. Bu konseyde, bu toplantıda bir kırılma anı yaşanıyor aslında ve bu an, işte bu an yol üzerindeki dikenlerin temizlenmesi gerekiyor. Criston Cole bunu yapıyor kendince. Alicent tabii ki Aegon'un tahta geçmesini istiyor, bunda bir şüphe yok. Ama onu rahatsız eden şey kan dökülecek olması. Alicent'ın takıldığı nokta işte bu. Tam burada bence şunları söylemeden geçmek olmaz. Otto Hightower'ın ta en baştan beri Alicent'ı ikna etmek için kullandığı argüman neydi? Şuydu: Prenses eğer tahta geçerse seni ve çocuklarını kılıçtan geçirir, öldürür. Alicent'a kızına onu ikna etmek için sunduğu argüman buydu. Sevgili Otto'cum, şimdi sen aynısını yapıyorsun. Hatta bırak prensesi ve çocuklarını, diz çökmeyen lordları bile asmaya başladın. Kan dökmeye başladın. Nedir bu şimdi? Otto Hightower şurada prensesten eski varis diye bahsettiğinde eski varis diyor çakal. Kumandan Harold'un nasıl baktığını görüyorsunuz.
What of Rhaenyra?
Proposal.
The former heir cannot, of course, be allowed to remain free and draw support to her claim.
Otto tabii ki zeki birisi. Prensesin veya Daemon'ın asla diz çökmeyeceğini biliyor.
She will never bend the knee. Nor will Daemon, which you know.
Bu işin sonunu Kraliçe Alicent dinlendiriyor.
You plan to kill them.
Tatsız bir durum diyor Otto.
It is unsavory, yes.
Daha sonra da kendi almayı fedakarlık diye tanımlıyor. Aegon'un tahta çıkması için gerekli bir fedakarlık.
But a sacrifice we must make to secure Aegon's succession, and then there is Daemon to consider.
Alicent buna şiddetle karşı çıkıyor.
Well, the king did not wish for the murder of his daughter.
Unsavory.
He loved her. I will not have you deny this.
Alicent aslında burada hala tam olarak ne yaptıklarının farkında değil. Olan biteni tam olarak idrak edemiyor. Eğer ki böyle bir yola girdiysen sevgili Alicent, yolun başında da sonunda da kan var. Otto Hightower diğer taraftan tabii ki çok tecrübeli birisi ve attığı adımlar ve vardığı sonuç kendince doğru. Bu adımı atmışsan, böyle bir adım atmışsan zaten ya başaracaksın ya öleceksin. Başka şansın yok, başka yol yok. Her tercihin bir sonucu vardır. İşte bu noktada baştan beri, ta en baştan beri Prenses Rhaenyra'yı sadece kadın olduğu için tahta görmek istemeyen Tywin Lannister net bir soru soruyor Alicent'a.
What do you suggest, Your Grace?
İşte Kraliçe Alicent bu noktada tıkanıyor ve cevap veremiyor. Veremez çünkü girdikleri yol tek yön. Başka bir yön yok. Ben her şeye rağmen Alicent'ın Rhaenyra'nın ölmesini istemediğine inanıyorum. Zaten daha sonra babasıyla konuşurken de aynı düşüncesini dinlendiriyor.
Reluctance to murder is not a weakness.
Aslında bu ironik bir durum çünkü kraliçe isteyerek ya da istemeyerek nefret ettiği o canavara dönüştü. Aksini iddia etse de ya da bunu istemese de kan dökülmesine neden olacak hamleleri kendileri yapıyor. Otto Hightower kumandan Harold'a şurada aslında prensesin öldürülmesi emrini veriyor.
Time is of the essence. Lord Commander Westerling, take your knights to Dragonstone. Be quick and be clean.
Harold cevap vermeden önce dik kafalı Criston Cole'a şöyle yandan bir bakış atıyor ve daha sonra şerefli bir hamle yapıyor.
I am Lord Commander of the King's Guard. And until there is one, I have no place here.
Diyor ve çekip gidiyor. Alkışlar sana gelsin yiğidim. Prenses Helaena o kadar temiz kalpli birisi ki muhtemelen sözlerinin kehanet içerdiğini, kehanet olduğunu kendisi de bilmiyor. Neden böyle konuşuyor ya da ona ilham nereden geliyor? Bu bilinmez ama ona kulak vermeden de olmaz. Prenses Helaena konseyde ne yaşandığını bilmeden tabii ki birisi kız, diğeri oğlan ikiz çocuklarına bakarak şöyle söylüyor.
It is our fate, I think, to crave always what is given to another. If one possesses a thing, the other will take it away.
Yes, Princess.
Bu sözler sana geldi Alicent. Sana ve prensese verilmiş tahta göz diken yeşillere. Kızın bile senden nefret ediyor. Helaena'nın tam şurada annesinin elini ittiğini kaçırmayın. Prenses Helaena'nın konuşmasındaki ikinci kehanet aslında finalde yaşananları anlatıyor.
Your father.
There is a beast beneath the boards.
Oh, my dearest love.
Helaena bu sözleriyle Prenses Rhaenys'in daha sonra göreceğimiz ortalığı dağıtan o çıkışından bahsediyor. Bunun üzerine daha sonra konuşacağız. Aslında Prens Aegon hakkında lafı dolandırmaya gerek yok. Prens Aegon serserinin teki. Prens olması bir şey değiştirmiyor. Onun kumaşı bu. Fragmanda daha önce gördüğümüz çocuk onun çocuklarından sadece birisiymiş.
Aegon. One of many, I'd wager.
Bundan yıllar önce Prenses Rhaenyra babasına şöyle söylemişti. Erkek olsaydım bir sürü kişiyle yatardım, piçlerim olurdu ama kimse ne yaptığımı sorgulamazdı. İşte bunun canlı bir örneği. Şurada Sir Eric'in de söylediği üzere Aegon geceleri şehre kaçan ve bit çukurundan çıkmayan birisi.
Believe he may have left the keep secretly. Gone into the city.
Find him.
Aegon serserinin teki ve sorumluluk nedir bilmez, zaten tacı da istemiyor. Viserys ölmüş, tam herkesin Aegon'a ihtiyacı var ama Aegon ortada yok. Herkes Aegon'u arıyor ama kimse bulamıyor. İşte tam bu noktada Beyaz Solucan devreye giriyor. Beyaz Solucan Aegon'un nerede olduğunu tabii ki biliyor. Beyaz Solucan burada kaleden bilgi almak noktasında ne kadar mahir olduğunu gösteriyor. Bilgi her zaman güçtür. Beyaz Solucan daha sonra Aegon'u paketleyip teslim ediyor. Ama maalesef daha sonra onun mekanının yandığını göreceğiz. Peki bunun sorumlusu kim? Otto mu? Hayır, Otto çok zeki birisi. Daha önce zaten onun beyaz solucanı kullandığını görmüştük. Otto beyaz solucan gibi birisini, bir gücü yok etmektense onu kendi tarafına çekmeyi ister. Bu yangının ardında başka birisi var. Ondan daha sonra bahsedeceğim. Bu arada dikkat ederseniz şuradaki kapışmada ikizlerden bir tanesinin tarafsız kaldığını görüyoruz. O zaten tercihini siyahlardan yana kullanacak. O şurada ikiz kardeşine Aegon'un tahta uygun olmadığını söylemişti.
Something must be done. Aegon is unfit to rule. You tolerated the prince's proclivities for years. Because it was my sworn duty, Arryk.
Dolayısıyla ikiz kardeşlerin fikir ayrılığı yaşadığı net. Zaten aynı kişi daha sonra Prenses Rhaenys'in kaçmasına yardım edecek. Çünkü o tüm bu yaşananları bir ihanet olarak görüyor.
With me, Princess. I cannot let this treachery stand.
Bu ikisi arasında yaşananları uzun uzun anlatmayacağım ama Alicent bu sahnede elindeki tüm kurşunları harcıyor diyebiliriz. Viserys böyle istedi, Aegon tahta çıkacak, benim tarafıma geç, bu ana kadar prensese destek olduğunda ne oldu, ne kazandın, yalnız kaldın işte, hatta daha önce sen tahta geçmeliydin, istiyorsan orası yani Driftmark senin olsun vesaire vesaire bir sürü şey söylüyor. Ama Prenses Rhaenys gerçekten çok asil birisi. Bir taraftan prensese verdiği söze sadık kalıyor, diğer taraftan da kendi kanına yani Targaryen kanına ihanet etmiyor. Hanemin sözü döneklik değildir diyor.
The word of my house is not fickle.
Daha sonra da kafasını çevirerek Alicent'a bakarak ve gülümseyerek
You are wiser than I believed you to be, Alicent Hightower.
diye ekliyor. Aslında bu imalı bir söz. Çünkü Prenses Rhaenys hemen bunun ardından Alicent'ı yerle bir eden sözlerini ardı ardına sıralıyor.
And yet you toil still in service to men. Your father, your husband, your son.
Prenses Rhaenys geçmişe atıf yapıyor. Beni sırf kadın olduğum için tahta almadılar. Sen şimdi aynı şeyi Rhaenyra'ya yapıyorsun. Onu sırf kadın olduğu için istemeyen erkeklerin tarafındasın, onlara hizmet ediyorsun demek istiyor. Alicent burada prensese hiçbir şey söylemese de onun babasıyla konuşurken Prenses Rhaenys'in sözlerinden etkilendiğini anlıyoruz. Bunu şimdi görüyorum diyor ve devam ediyor.
Rather, I've been a piece that you moved about the board.
Günaydın Alicent Hightower, günaydın. Tabii Alicent'ın her şeye rağmen bu konuşmada iyi niyet gösterdiğini düşünebiliriz. Prensese Rhaenyra'ya onu onurlandıracak şartlar iletelim, Targaryen hanesini onurlandıralım falan diyor. Ama bunlar çok safça sözler. Tahtı gasp edeceksin, sonra Rhaenyra ve Daemon'ın önüne şekerler göndereceksin. Onlar da sana teşekkür edecek ve bunu kabul edecek. Alicent, her şey şu an senin istediğin gibi. Çocuğun Aegon tahta geçecek, sen bir rüyada olduğunu zannediyorsun ama aslında sen bir kabusun başlangıcındasın. Bunu daha sonra anlayacaksın. Hey gidi Larys Strong, babasını ve öz kardeşini katleden Larys Strong, sinsi Larys Strong, ateş ve kana göre fısıltıların başı Larys Strong. Bu bölümde de yaptın yapacağını. Şurada sadece şeklen göstermelik olarak diz çöken Lord'u fark ettin. Daha sonra da onun yakalanmasını sağladın. Ardından da Otto'ya olan sadakatini sundun. Larys Strong'u daha sonra kraliçenin yanında görüyoruz. Ona kalenin içerisindeki casus ağından bahsediyor. Larys burada aslında maalesef Beyaz Solucan'ın ölmesi gerektiğini anlatıyor.
When the queen dies, the bees fly without purpose.
Yani içerideki kalenin içerisindeki casusları tek tek toplamaktansa başlarındaki kişiyi alalım önerisini sunuyor. İşte daha sonra göreceğimiz yangının arkasında yine fısıltı başı Larys var. Zaten o kendi ailesini de bir yangınla halletmişti. Umarım kendi yaşamı da bir yangınla sona erer. Bu arada bu sahnede Larys'in ayak fetişi olduğunu görüyoruz. Alicent ayaklarını gösterdikçe o daha fazla bilgi veriyor. Ateş ve Kan'dan Larys hakkında böyle bir bilgi yok. Bir önceki videoda Aegon'a tacı kim giydirecek diye sormuştum. Dizi bu noktada ateş ve kana bağlı kalmayı seçmiş. Aegon'a tacı kral muhafızlarının yeni kumandanı Criston Cole takıyor.
Tabii bu tarihi anlara şahitlik eden ve hiç kimsenin orada olduğunu fark etmediği birisi var. Prenses Rhaenys. Aslında eğer Prenses Rhaenys kaleden kaçmasaydı onun sonu da iyi olmayacaktı. Prenses Rhaenyra'ya destek veren en önemli ailenin başında o var. Prenses Rhaenys tabii ki Aegon'a diz çökmezdi ve sonu asılmak olurdu. Prenses Rhaenys şurada karmaşanın içerisinde kaybolduğu sırada birden aslında ejderha çukuruna doğru sürüklendiğini anladığı zaman gülümsüyor. Çünkü ejderhası Meleys orada ve onun gitmek istediği yer tam olarak orası. Bu arada Aegon'un adaşı Fatih Aegon'un tacını taktığını görüyoruz. Viserys'in tacını önceki bir sahnede görmüştük. Bu taç o değil. Zaten gelecek bölümde Viserys'in tacının ejderha kayasına ulaştığını göreceğiz. Törene dönersek bu sahne gerçekten mükemmeldi. Çünkü adeta daha sonra yaşanacakların bir özetini seyrettik. Ateş ve Kan'da böyle bir sahne yok. Tacı başına geçirmiş Aegon tam havaya girmişti. Tam kendisini kral gibi hissetmeye başlamıştı ki kimsenin rüyasında bile göremeyeceği bir şey yaşandı. Prenses Helaena'nın kehaneti yerin altından dışarıya fırladı. Devasa bir ejderha tüm heybetiyle bu anın büyüsünü bozdu. Burada yeşillere adeta bir gözdağı verildi. Prenses Rhaenys eğer isteseydi şu an hepsini yakıp kül ederdi. Bunun için tek bir sözü yeterdi. Yeşiller gafil avlanmıştı. Rüyaları bir anda kabusa dönmüştü. Göründüğü üzere bu dizide her şey birkaç saniye içerisinde 180 derece tersine dönebiliyor. Dizinin güzelliği bu olsa gerek. Ama Rhaenys o kadar asil birisi ki her şeye rağmen çocuklarının önünde bir anneyi kızartmamayı tercih etti. Dikkat ederseniz aslında Prenses Rhaenys ejderhasına komut vermek üzereydi. Ama tam o sırada, yani komut vermek üzereyken kraliçe yine göz göze geldi. Kendi çocuğunu arkasına almış bir anne Rhaenys'in geri adım atmasını sağladı. Zaten az sonraki bakışmada Rhaenys'in kraliçeye şefkatle baktığını görüyoruz. Rhaenys sanki işte seninle benim aramdaki fark bu der gibiydi. Sende ya da sizde olmayan şey bende var. Merhamet duygusu. Gelecek bölümde, yani sezon finalinde neler yaşanacağını bir sonraki videoda konuşabiliriz. Evet, Yeşillerin gününü seyrettik. Şimdi sıra siyahlarda.